Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen bir önceki dönemden yarım kalan çalışmaları tek tek tamamlıyor. Başkan Başdeğirmen, Çünür Mahallesi'ndeki yeni otogar inşaatını da tamamlayarak şehrin hizmetine sunuyor. Başkan Başdeğirmen yeni otogar alanında otobüs yazıhaneleri, gül ürünleri ve diğer işletmelerle bir araya gelerek incelemelerde bulundu. Esnafın hazırlıklarıyla alakalı karşılıklı görüş alışverişinde bulundu. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, otobüs işletmecileriyle esnafın talepleri doğrultusunda projede değişikliğe gittiklerini belirtirken, esnafsa daha önceki belediye başkanına defalarca otogar projesini görelim diye söyledik. Bizi gezdirmediler. O zaman otogarın yapıldığını sadece basından duyuyorduk dediler.
Kim ne derse desin Şükrü Başkan'ın yanındayız biz. Şurası hiç olmaz dediler. beş yılda bitmez, on yılda bitmez dediler ama siz iki yılda bitirdiniz başkanım burayı yani.
Çok şükür birçok da değişiklik yaptık biliyorsunuz. Daha kullanılır hale getirdik. Daha düzgün bir şekle getirdik. O da sizin hep taleplerinizle oldu. Biz hiçbir şeyi burada kendi kafamıza göre yapmadık arkadaşlar. Önceki projeyi tamamen değiştirdik. Defalarca sizlerle buraya, beraber buraya geldik. Burada yapılması gereken çalışmaları size sorduk. Projelerdeki değişikliklere siz kendiniz karar verdiniz. E, ortaya çok da güzel bir sonuç çıktı.
Diğer taraf çok kötüydü başkanım, diğer yer.
Harika bir görüntü çıktı.
Peronlarla alakası yoktu diğer yazıhanelerin.
Evet.
Sayın Başkanım, yani biz zaten e, biz ilk defa buraya geldiğimizde otogar olacak bura deyince gösterdiğiniz yeri biz dedik nasıl otogar olacak burası?
Yani burası
Yazıhaneler karşılıklı, arada bir üç metre yol var.
karşı karşıya.
Otobüsleri göremeyeceğiz. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Yani e, proje değişikliği yaptınız.
Proje değişikliği.
E, yüklenici firmamızın müteahhitleri sağ olsunlar, e, büyük özveri gösterdiler. E, güzel bir eser ortaya çıktı. Biz daha önce belediye başkanına on defa bizzat kendim söyledim. Otogar projesini bir görelim, bizi gezdirmediler. İçeriye bile götürmediler.
Çağırmadı bile yani.
Yani çağırmadı bile. Otogarın yapıldığından sadece basından duyuyoruz.
Ama tabii ki burayı kullanacak olan sizlersiniz. Ee, sizlerin bu konuda karar vermesi lazım. Sizlerin burayı görmesi lazım ki e, burası nasıl işleyeceğini sizler biliyorsunuz.
Evet.
Biz buraya ilk geldiğimizde o koridora girince dediniz ki biz burada otobüsü görmezsek biz satış yapamayız. Yazıhaneler otobüsü görmüyor. Ben yazıhane olarak dediniz ki otobüsü görmem lazım. Önceki projede otobüsleri göremiyordunuz.
Göremiyorduk.
Satıcı arkadaşlarımızın dükkanları bir hol koridorunda onlar gelen giren çıkanı görmüyorlardı.
Görmüyor. Evet.
Yani biz buradaki tadilatla çok farklı şeyler yaptık. İnanın harika bir şey çıktı ortaya. Ben de çok mutlu oldum. Yani bu kadar emek verdik.
Emeklerinize sağlık Sayın Başkanım.
Boşa gitmedi.
Yakışır bir otogar oldu başkanım.
Allah razı olsun.
Sayenizde.
Sizler de beğendiniz.
Otoparkıyla otuz beş bin metrekare.
Otoparkıyla evet. Arka tarafa bir de otobüslerin bekleme yerini de hazırlıyoruz.
Evet başkanım.
O da önemli bir şey. Ama burada tek bence sorun var. Sizler daha önce otobüsleriyle gelen yolcularımızı şehire servis kullanırdınız.
Evet.
Belki de o zaman için otobüs terminali çok merkezde kaldığı için servisi iptal etmiş olabilirsiniz ama şu anda yeni bir servis çalışması yapmanız gerekiyor.
Sayın Başkanım, Halk Otobüs Kooperatif Başkanımızla Faruk Bey'le de görüştük. Yani ring servis düzenleyeceğiz inşallah buraya. E, vatandaşımızı mağdur etmeyeceğiz.
Heh, bu çok önemli. Bu önemli bir şey. Onu yapmanızda fayda var.
Yeni otogarın açılışa hazır halde olduğunu söyleyen Başkan Başdeğirmen, bayram öncesi asker sevkiyatı ve Ramazan bayramı için yaşanacak yoğunluk dolayısıyla yeni otogarı on beş Nisan'da hizmete sunmaya karar verdiklerini söyledi.
Açılacak durumdayız. Bilmiyorum sizler ne zaman derseniz biz açılışa hazırız.
Bana Sayın Başkanım,
Sadece ürün satıcı arkadaşlar, mağazaları, yani sizlerle beraber açmak istiyoruz.
Biz bir hafta on gün, bir hafta on gün gibi zaman
Yani şu anda otobüsleri açalım da orası yapılabilirsin demeyelim. Beraber yapalım. Beraber yapalım. Yani onun için ben bunu bekletiyorum. Yoksa bizim sözümüz ayın yirmi dokuzunda açmak. Yani biz burayı yarın açabilecek durumdayız. Ama sizler eğer yetiştiremediyseniz biz sizi bir hafta daha bekleyelim.
bekleyelim mi?
Sayın Başkanım, e, eğer siz de uygunsa bayram sonuna şey yapsak. Şimdi önümüzde bir asker sevkimiz var ayın üçünde. E, ondan sonra bayram gidiş dönüşleri var. E, bayram sonuna eğer e, siz de uygun görürseniz esnafımız da hazırlar o güne kadar.
Hani siz bize bayramdan sonra derseniz biz bayramdan sonra açarız. Zorlayıcı bir durumumuz yok. Orada da sıkıntımız yok.
Arkadaşlar, Gülcü arkadaşlarımız.
Bayram sonu olursa çok iyi olur başkanım.
Tatilat, tadilat olduğu için anca hazırlanacağız başkanım ya.
Ya hepimiz aynı fikirde miyiz?
Aynen sizden istişare ediyoruz ama bütün esnaf olarak öyleyiz başkanım.
Tamam.
Bu hafta, önümüzdeki hafta çarşamba. Askerden sonra zaten bayram geliyor. Yani onun ikisini de birden aldıktan sonra bizim iş...
O zaman arkadaşlar bayramdan çıkacağız. Evet. Mesai on beş. on beşinde burada otobüslerimizi harekete geçiriyoruz. Sizler de işletmelerinizi açıyorsunuz arkadaşlar.
Tamam başkanım.
Tamam.
Sizi aramızda görmek istiyoruz başkanım.
Tamam. İnşallah.
Mevcut otogardaki esnafı mağdur etmeden yeni otogarı tamamladıklarını belirten Başkan Başdeğirmen, sembolik olarak bir esnafa dükkanının anahtarını teslim etti.
Orada iş yapan tüm esnaflarımız. Hepsi. Hiçbir tanesi mağdur olmadan sanki o işletmeler aynen alınıp yeni buraya konulmuş gibi muntazam bir şekilde sizlere teslim edildi. Ne farklı bir şekilde size zorluklar ne de sizin kabullenemeyeceğiniz, bu işin altından kalkamayacağız dediğiniz bir sıkıntılar ortaya çıktı. Ben burada kendi ekibime de teşekkür etmek istiyorum. Sizleri yormadan, üzmeden, hepiniz de gülerek, muhabbetli bir şekilde buraları teslim etmek çok önemliydi. Evet, yapıyı yapmak çok kolay ama esnafımızı taşımak, onu taşırken onu mağdur etmemek çok daha önemliydi. Bir saatlik bile aksamanız olmayacak Allah'ın izniyle ticaretinizde.
Biz de teşekkür ederiz başkanım o ilginiz için.
Evet, yani mühim olan buydu.
Çok sağ olun.
Şimdi ben bir ay boş kalacağım, ne yapacağım, bu malzemeyi nereye koyacağım, ürünümü nasıl değerlendireceğim gibi düşüncemiz de olmayacak.
Aynen.
Ve artık yıllardır kullandığımız eskiyen vitrinlerimiz, eskiyen e, ne bileyim tabelalarımız, masalarımız, koltuklarımız Yeni bir yüzle, yeni bir güzellikle vatandaşlarımıza hizmet etmeye başlayacak.
Yeni bir yüzle karşıyız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Şehrimize de modern, bakımlı, son derece böyle nezih iş yerleriyle hizmet etmeye buradan devam edeceğiz inşallah. Rabbim sizlere bereketli kazançlar versin. Ee, ben sembolik olarak bir tane anahtarı esnafımıza teslim etmek istiyorum. Bizler burayı yirmi dokuz Mart'ta açmak için sizlerle anlaşmıştık. yirmi dokuz Mart'ta burayı açarız demiştiniz. Sizlerin vermiş olduğu tarih ile bizler de ona göre kendimizi hazırlamıştık. Ancak bugün sizlerin talebi üzerine e, önümüzdeki günlerde askerin geleceği, ondan sonra bayram hareketliliğinin çok fazla olacağı düşüncesiyle bayramdan sonraki ilk mesaiye, bayramdan sonraki ilk mesaiye yani on beş Nisan'a müsaade istediniz.
Esnafımızı mağdur etmemek için.
Biz de bu müsaade istemenizi uygun gördük. Ben buradan vatandaşlarımızın, halkımızın da duymasını istiyorum. Hani yirmi dokuzunda açılacaktı. Bizce belediye olarak herhangi bir sorun yok. Biz bugün açarız. Hiçbir eksiğimiz yok. Her türlü her şeyini hazırladık Allah'ın izniyle. Ama bizim için en önemli, en değerli olan sizlersiniz. Sizlerin talebi bizim için çok değerli.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet. Tekrar hiçbir bahanemiz olmadan Allah'ın izniyle on beş Nisan'da Rabbim nasip ederse buradayız. Bayram sonrası bayramın devamını, artçılarını burada hep beraber yaşayarak iş yerlerimizi açıyoruz inşallah.
Sizlerle beraber başkanım inşallah.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Yeni otogar alanında iş yapacak yazıhane sahipleri ve esnaf da yapılan çalışmalardan dolayı Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Gül mamulü işleri uğraşıyoruz. Market işim var. Ee, başkanımıza buralara kadar geldiği için çok teşekkür ederiz. Bizleri mağdur etmedi. Bugünlere kadar getirdi. Sağ olsun. Yepyeni bir bina yaptı bizlere. Ee, bu yüzden başkanımıza teşekkür ederiz. Anahtarlarımızı teslim aldık. Allah nasip ederse işte bayramdan sonra da tekrardan buralara geleceğiz. Burada da yeni iş yerlerimizde e, e, ekmeğimizin peşinde koşturmaya devam edeceğiz inşallah. Çok teşekkür ederiz başkanımıza da ayrıca.
Allah nasip ederse yeni otogarda daha kaliteli, daha ferah, yani emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Burada işlerimize devam edip işte Isparta halkına, dışarıdan gelen yabancılara en iyi şekilde gülümüzü, işte e, Isparta'mızı tanıtmak için elimizden geleni yapacağız.
Eski otogarımızda duruyorduk. Şimdi e, yeni otogar yapıldı. İnşallah daha güzel olacak, daha temiz olacak, daha dizaynlı. Her yapılan işte, yeni yapılan işte her zaman güzel oluyor. Otogar Isparta'nın en gözde yeri olduğu için daha güzel, daha temiz. Teşekkür ederim. Çok yani başkanımıza bu zamana yani yapmış olduğu işlerden çok çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel bir şey oldu.
Gezdik gördük çok şükür. Sıkıntı yok. Dükkanların konumları da güzel. E, yapılmış bir hizmet var. Kesinlikle eski yerden iyi olacak. E, güveniyoruz, inanıyoruz. on beşinde geleceğiz. E, Bismillah diyeceğiz, başlayacağız. Teşekkür ederiz.
Çekiyorum başkanım.